En düşük öğretmen maaşı yeni öğretmenler dahil şu anda 20.000 TL olabilir desem ne derdiniz? Benim elimde olsaydı öğretmenlere nasıl yaşam standardı sunardım, bu podcast'te bunları konuşacağız. Dokuzuncu. Köy Podcast kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öğretmenlerimizin şu anki durumu nasıl sizce? Ben maddi olarak birçoğunun yaşam mücadelesi verdiğini görüyorum. Bu insanlar toplumun geleceğini belirliyorlar ve hak ettiklerini alamadıklarını hepimiz biliyoruz. Zamları ve maaşları açıklarken nedense en üst öğretmen maaşından açıklıyorlar ama gerçek böyle değil. Ezici çoğunluğun maaşı geçinemeyecek seviyede. Birçoğu geçinemediği için dershanelerde, etütlerde ek iş yapmak zorunda kalıyor. Ek olarak evlere de özel derslere gitmek zorunda kalıyorlar. Maaşlarından bir sürü kesinti yapılıyor ve ödenen ek ders ücretleri, çocuk başına verilen paralar çok az. Ve bu kadar borç batağının, hayat mücadelesinin içindeyken nasıl bizim çocuklarımıza düzgün eğitim vermelerini bekleyebiliriz? Ben olsaydım şu şekilde yapardım. İlk önce devletine yardım etmek için can atan, fırsat bekleyen, dürüst, liyakatli, emekli maliyeciler ve emekli öğretmenlerden 1000 kişilik bir araştırma komitesi kurardım. Bu komite her şehirde, il il, ilçe ilçe bütün öğretmenlerle görüşüp maddi ve manevi her şeyi öğretmenlerle tek tek konuşup tespit edecekler. Ana temel sorundan en ufak sorunlara kadar sorunların ne olduğunu tespit edecekler. Bu sayede de gerçek sorunların verilerini elde etmiş olacağız. Öğretmenler ve emekli öğretmenlerin olduğu bir devlet platformu, forum kuracağım. Hani bu eskiden forum donanım falan vardı ya, çok girerdik. Belki siz yeni arkadaşlar bilmezsiniz. Buna benzer bir forum kuracağım. Bu forum sadece öğretmenlere özel olacak ve TC kimlik numarası ile girilebilecek sadece. Burada aktif olarak bütün sorunlar, bütün çözümler bizzat sorunun içinde olan kişiler, yani öğretmenler tarafından tartışılacak. Şu anki gibi okulun 5 kilometre yakınından en son bir yıl önce geçmiş sözde yetkililer tarafından belirlenmeyecek hiçbir sorun ve onun çözümü. Kendileri de referandumla üst mercilere istek ve dilek gönderebilecekler. Müdür ve müdür yardımcısının kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun yerine alanında çok başarılı olmuş ve öğretmenlere önder olacak, onlara moral verecek, yol gösterecek profesörler, bilim adamları katılabilir. Ben olsam bunları katardım. Bütün eğitim ve ders programları süper bilgisayar ve yapay zeka destekli bir merkezde ülkenin eğitim ile ilgili en seçkin bilim adamları, psikologları, sosyologları, toplum mühendisleriyle tasarlanacak. Öğretmenin müdür ve üst rütbeli baskısından çıkartılması şarttır. Ders kitaplarının baştan sona yeniden yazılması gerekiyor. Şu anki ders kitaplarımız gerçekten çok kötü durumda. Öğretmenin eline tutuşturulmuş bir programla formalite öğrenim verildiği sistemi tamamen değiştireceğim. Maddi destek olarak şöyle bir düşüncem var. Şu an bir öğretmenin aldığı 5000 TL maaşı Aynı maaş sabit kaldığı halde 20.000 TL yapabiliyoruz. Bunu hemen istersek yarın yapabiliyoruz. Yeni başlayan ve yıllarını verip emekli olanlar dahil öğretmenler arasında kesinlikle ayrım olmadan söylüyorum bunu. Hepsinin var olan bütün borçlarını 10 yıllık sıfır faiz, sıfır kar alınan bir krediye dönüştüreceğim. Bu sayede her ay ödedikleri faizlerden kurtulmuş olacaklar. Aynı zamanda her gün boğuştukları borçlar birden bir gün içinde ödediklerini dahi unutacakları taksitlere dönüşecek. Şu an 60.000 TL borçla mücadele eden bir öğretmenin aylık taksidi sadece 500 TL olacak. Şimdi var olan borçlarını bitirdik. Ayda 500 TL'yi otomatik ödeme talimatı versin zaten. Ödediğini bile anlamaz bu parayı. Dahası var. Nedenini şimdi anlayacaksınız. Öğretmenlerin aldığı bütün ev ihtiyaçlarından sıfır vergi sıfır kar alınacak. Dünyanın en büyük birkaç fabrikasından birine sahibiz. Adı bile Vestel City, yani Vestel şehri. Şehir büyüklüğünde bir fabrika burası. Buradan almak istemiyorsa da alacağı bütün ev eşyalarının, beyaz eşyanın, elektronik eşyaların vergilerini tamamen sileceğim. Artı aldığı üretici firmadan da ona ödetilen vergileri sileceğim. Diyelim ki 10.000 TL'lik eşya alışverişi yaptın. Bunun bütün ÖTV'leri, KDV'leri ve vergileri öğretmenden alınmayacak. Buna her 2 yılda bir istediği cep telefonu da dahil olacak. Yani borca batmalarına sebep olan bütün temel ihtiyaçlardan üretimden satıcıya kadar alınan vergiler zincirleme olarak düşülecek. Bunların 10.000 TL'den düştüğünü varsayarsanız yarı fiyatını almış oluyor. Hatta yarı fiyatından daha ucuza geliyor. Bir de 10.000 TL'lik alışverişi bankadan faizle yapmıştık krediyle. Şu an en düşük 36 ay ihtiyaç kredisine bakıyorum. Geri ödemesi 14.000 TL, dosya masrafı ve hayat sigortası hariç. Şimdi biz 10.000 TL'yi de 10.000 TL olarak verdik. Hem de 10 yıllık 120 ay taksite böldük. Bu aldığı 10.000 TL'lik eşya neredeyse 2500 TL'ye gelmiş oluyor. 40.000 TL'ye sıfırdan beyaz eşya, elektronik eşya dahil komple evini döşedin. Bunun sana maliyeti 15-20.000 TL olacak maksimum. Bir de krediden kar ediyorsun. Kredi çekip 40.000 TL'yi 55.000 TL ödemeyeceksin. 15.000 de oradan kar ediyorsun. Bu hesapla aldığın eşyalar 15.000 TL'ye geliyor. Yani elindeki 5.000 TL'nin değeri 20.000 TL oldu. 10.000 TL'yi temsili örnek verdim düz hesap olsun diye. Bu insanların araba almadan yaşamaları mümkün değil. Benim okuduğum okulda birçok öğretmen arabası olmadığı için her yağmurda dizlerine kadar ıslanmış geliyordu. Nasıl öğrencilere ders anlatmasını bekliyorsunuz? Nasıl odaklanacak? Zaten kafasında 1000 tane sorun var, borçlarıyla boğuşuyor. Bir de ayakları dizlerine kadar cımcılık ders anlatmaya çalışıyor. Bir tane yazlık, bir tane kışlık yerli üretim olan en rahat hizmet ayakkabısını ücretsiz olarak vereceğim. Seçenek bu. İsterse kendi istediğini alır, vergisini ÖTV'sini silerim. Çünkü bu insanlar saatlerce ayakta durmak zorundalar. Ayak ağrılarıyla ve ayakları cımcılık olmuşken su içindeyken ders anlatamazlar. Eğitime engel olan bir durum bu. Böyle alt metinlerden bahsetmiyorum bile. Detaylara girsem 5 saat konuşuruz. Sadece temel maddelerden bahsediyorum. Yoksa daha kafamda neler neler var. Bu insanlara bir tane de araba seçeneği vermemiz gerekiyor. Türkiye'deki ithalatçı firmalara şart koşacağım. Ben ÖTV ve vergileri hem öğretmenden hem de sizden almıyorum.
Size de şartım şudur. Siz de öğretmenlere satılan bu araçlardan kar almayacaksınız. Ben babamın hayrına mı satacağım bunu? Evet, babanın hayrına satacaksın. Elini taşın altına sokacaksın. Bu arabayı da almak için yine 10 yıllık sıfır faizli kredi alma hakkı olacak. 100.000 TL'ye ülkemize giren arabayı ÖTV, KDV, bayi karı ile satarsanız 220.000 TL'ye falan denk geliyor. Bu araba bunun yerine 100.000 TL olacak. Normalde peşinat verip üstüne yüksek faizli kredi çekecekti. 220.000 TL'lik araba krediyle 300.000'e denk gelecekti. Ben nasıl olsun istiyorum? 100.000 TL'lik araba ÖTV, KDV ve kar marjı olmadan bu kişiye satılsın. Bu da 120 aya bölünsün. Aylık 830 lira yapıyor. 835 lira falan yapıyor. Bu daha peşinatsız hali. Elinde iyi kötü bir araba varsa belki onu sattığında hem sıfır araba alacak hem de cebine para kalacak. Bugün eli yüzü düzgün bir araba almaya kalksan 80 bin liradan başlıyor zaten. Belki peşinat verdikten sonra aylık 300-400 lira taksitle sıfır arabaya sahip olmuş olacak. Evinin tüm beyaz eşyasını hallettik, elektronik eşyasını hallettik, arabasını hallettik, yaşam standartlarını birdenbire Avrupa'daki öğretmenlerin standartlarına yakın hale getirdik. Sıra geldi eve. Burada size iki farklı seçenek sunacağım. Ya ev kredisini sıfır faizle 10 yıllık alacaksınız ya da kiranızdaki vergileri ve de ev sahibinizin emlak vergisini almayarak kiranızı çok çok daha düşük hale getireceğim. Peşinatınız vardır, kredi alır eve girersiniz. Taksidiniz ev kirası fiyatına veya bundan biraz daha fazlasına denk geliyorsa kiradaymışsınız gibi dertsiz tasasız eviniz olmuş olur. Çünkü zaten bu kirayı hep ödüyordunuz ama eviniz olmuyordu. Evi sıfır alırsanız müteahhitten de ev için alınacak tüm vergileri sizin ev fiyatınızdan düşeceğim. Evi devralırken hiçbir şekilde noter ücreti de ödemeyeceksiniz. Elektrik, doğalgaz ve internette öğretmenlere özel tarife çıkartacağım. Faturalardan sadece %1 kar ve %1 vergi alınacak. Aynı şekilde temel gıda maddelerinden de sadece %1 vergi alınabilir. İleriki zamanlarda tüm gıda alışverişlerinden alınan vergiyi de %1'e çekebiliriz. Bunun kötü niyete kullanılmaması için teyitli bir alışveriş yöntemi gerekiyor ve kötüye kullananlara da çok ağır yaptırımlar gerekiyor. Belki özel bir kartla videolu fişli teyitle çözülebilir ama başka yöntemler de bulunabilir tabi, üzerine çok düşünmedim. Bu arada borç kapatma kredisi, eşya kredisi ve ev kredisi sadece bir kereye mahsus olacak. Tek hakkınız var bu konuda. Dilerseniz her şeyinizi alın, tek bir borç kapatma kredisiyle hepsini kapatın. Araba kredisi ve ÖTV'siz, KDV'siz, karsız araba alma seçeneği her 5 yılda bir olacak. 5 yıldan önce bu arabayı satamayacaksınız. Yenisini alma hakkınız da olmayacak. Tabi ÖTV'siz ve KDV'siz olarak bahsediyorum. Dilerseniz 5 yıl sonra satın, sıfırını alın.
Dilerseniz ben borca girmem, arabamdan da memnun deyin, binmeye devam edin, size kalmış. Kurduğum komite çözümlerin işe yarayıp yaramadığını denetleyecek ve yeni sorunları güncel olarak takip edip verileri toplayacak. Daha bu birkaç maddede bile ülkedeki herkes öğretmen olmak isteyecek. O zaman buna da bir önlem almamız gerekiyor. Öğretmenlik fakülte puanlarını çok yüksek seviyeye çıkartacağım. Ülkenin en elit, en zeki, en iradeli öğrencileri bu yaşam standartlarına erişebilmek için birbirleriyle yarışacaklar ve mülakat kesinlikle kaldırılacak. Puanıyla kim hak ediyorsa o atanacak. Artık öğretmenlikten sıkılmış ama maddi durumu kötü olduğu için mecburen görev yapan, öğrencilerin anlayıp anlamaması ve dersler umrunda olmayan öğretmenlerden de kurtulmuş olacağız. Zaten bu standartlar verirsin, bunlar anında emekli olurlar. Bunların yerine de 4 yıl içinde dinç, zeki ve zehir gibi öğretmenler gelmeye başlayacak. Eski kadrodaki bütün öğretmenler de bu standartlarda yaşamak istiyorlarsa canla başla yeni atanan, yeni gelen öğretmenler gibi çalışacaklar. Gerekiyorsa bu eski kadrolu öğretmenlere sınıflarında uygulamalı eğitim verilecek. Öğrenciyle nasıl iletişim kurulur, ders nasıl sevdirilir, sorunlu öğrencilerle, öğrenemeyen öğrencilerle nasıl başa çıkılır? Öğretmen destek istediğinde veya sınıf notları ortalaması çok düşük olduğunda azarlanıp kötü muamele görmeyecek. Yetersiz kalmışsa hemen sistemden tespit edilip öğretmen eğitmenleri o sınıfta öğretmenle birlikte görev yapacak, öğretmeni eğitecekler. Sorun öğrencilerde ise bu sefer psikologlar devreye girecek. Öğretmenlik görevine uygun değilse, bu işi zorla yapıyorsa görevinden alınacak, yerine zehir gibi yeni öğretmenler atanacak. Sırf açmak için açılan öğretmenlik fakülteleri kapatılacak. AVM'lerin ikinci katında fakülte falan olmayacak yani. Devletin sağlayacağı bu hizmetleri hiçbir şekilde kötüye ve maddi kazanç amaçlı kullanmayacağına dair, kullandığında da tazminat dahi ödenmeden görevinden alınmayı kabul ettiğine dair sözleşme yapılacak. Ya zaten kendisine tanınan şu standartlardan olmayı kim göz alabilir? Birkaç tane gözü aç insan mutlaka çıkacaktır. Onlar da aramızdan elenmiş olur, kurtulmuş oluruz. Bu ülkeyi 15 yılda Avrupa eğitim standartlarına çıkartabiliriz. Toplumun bütün direğini değiştirebiliriz. Ülkemizde gereksiz ne bakanlıklara inanılmaz rakamlar, milyar dolarlar veriliyor. Ben vatandaş olarak birçoğunun yaptıkları hiçbir şey göremiyorum. Bu bakanlıkların onda biri bütçesine bu dediklerimin hepsini fazlasıyla yapmak mümkün. Toplumun direğini oluşturan doktorlar, mühendisler, mucitler yetiştiren bu insanların boğazına kadar borca battığı, her yağmurda dizlerine kadar ıslandığı bir sistemde nasıl çocuklarımızı yetiştirmesini bekleyebiliriz? Her gün ay sonu nasıl gelir diye düşünüp geçinemediği için ek gelir kapılarında koşuşturuyorlar. Toplumun en parlak, en zeki insanlarını avantajları ile öğretmenliğe yönlendirebilirsek eğitimdeki sorun çözülür diye düşünüyorum. Bu anlattıklarımın işe yarayacağına neden güveniyorum biliyor musunuz?
Çünkü baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk diyorum sadece. Adam Türkiye'yi, Orta Doğu'yu öğretmenlerle baştan sona değiştirdi. Öğretmenlerimizin ne kadar önemli bir toplum unsuru olduğunu toplum olarak kavrayamıyoruz. Bugün bu bahsettiğim standartlar sağlansa ülkenin en parlak beyinleri yurt dışına kaçmak yerine öğretmen olabilirler. Veya öğretmen olmak için ve bu standartlara ulaşmak için ellerinden gelen her şeyi yapabilirler. Bu parlak ve zeki beyinlerin yurt dışına kaçması bizlerin yüzyıllarına mal olacak. Bir yerden başlayarak toplumun eğilmiş olan direğini tekrardan düzeltebiliriz. Bunun için de toprağa ekmemiz gereken tek şey öğretmendir. Öğretmen bu işin çekirdeğidir. Öğretmen toplumun çekirdeğidir. Biz şu anki eğitim sistemimizi düzeltirsek ve yukarılara taşırsak okullarımızdan başarılı öğretmenlerle, iyi eğitimle yetişen öğrenciler mezun olacak. Ve belki bunlardan birkaçı SpaceX, Tesla, Microsoft'ları yeniden icat edebilirler. Ve yurt dışına gitmeye de ihtiyaç duymazlar. Kendi ülkemiz için faydalı olacak işler yaparlar. Bu yüzden de öğretmenlere pozitif ayrımcılık yapmanın herhangi bir sakıncası olduğunu düşünmüyorum. Bu anlattığım şeyleri belli bir kesimi kayırmak ve onlara ayrıcalık sağlamak olarak düşünmeyin. Ona bakarsanız hiçbir şekilde hak etmeyen insanlar ne ayrıcalıklara sahipler. Siz çok iyi biliyorsunuz bunların kim olduğunu. Bu podcast'i burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.